Evet arkadaşlar, köpeğim bugün
Şey yapıyor, dili yanıyor, bir şey köpük veriyor ağzından.
Efe ve Baron zehir aldılar. Dağa salmıştık.
Gittim oraya, veterinere götürdüm.
Orada zehir aldılar. Ne aldılar bilmiyoruz. Veterinere gittik.
Tilkiye verilen şeyden yemiştir bunlar diyor. Daha bıraktıysan diyor.
Bir iğne yaptı.
Kudur şeyi diyor.
Şimdi
Ha, ondan yemişler diyor.
eve doğru gidiyoruz. Bol bol yürütün ve su sıvı tükettirin dediler. Gel oğlum gel. Gel aferin oğlum. Gel oğlum gel. Gel. Gel hadi. Aferin oğlum gel. Ağzından hafiften salya geliyor. Hayır oğlum hayır. Daha hala maşallah şeyin yerinde. Gel oğlum gel. Gel oğlum hayır gel.
Yarım saat sonra bir daha geliyor. Ölürler mi yani? Öldürme şey var mı?
Veterinerin dediği tilkilere kuduz aşısı yapmak için uçak dağlara bir ilaç atmış. Yem atmış daha doğrusu. Onu yemişlerdir diyor. Gel oğlum hayır gel. Gel haydi. Haydi tamam sen hastasın. Ne yapıyorsun sen? Yürü oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel aferin. Gel oğlum. Gel oğlum. Hani ölürüm ama yolumdan dönmem diyorsun maşallah. Gel. Hayır. Hayır. Hayır haydi bakalım. Gel oğlum. Gel. Haydi bakalım. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin oğlum. Efe tam sekiz aylık şu an.
Öbür büyükten gel.
Ee,
Yemiş yemiş de karıştırıyor. Yarım saat sonra mı vurdu ben? Yoksa gidip geriye bir daha mı vurdu ben öbürüne?
Baron beş aylık.
Beri aldı.
Baron sanki biraz daha şey gibi ama.
Tamam sonra ne dedi? Şey beri aldım dedi. Ona
Gel oğlum.
Tamam, okey, tamam.
Gel.
Tamam, okey. Ayran. He?
Evet, Baron böyle yapıyor haberi. Baron ağzını
Tamam.
pençeleriyle kaşımak mı istiyor?
Köpeği kömür var. Tamam, okey.
Ne yapıyor? Bir şey yapıyor, evet.
Okey, tamam.
Haydi.
Tamam abi, okey. Tamam, tamam. Okey, tamam.
Dur, dur oğlum dur.
Gel oğlum gel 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 bırak hadi. Gel bırak, hastasın gel. Gel hayır. Hayır oğlum hastasın yürü. Yürü lan.
Abi.
Yürü bakayım.
Gürcan abi ya.
Aslanım benim yürü hadi. Yürü hayır.
Ee, diyor, havadan vuruyor. Havadan vuruyor. Biz ne yapıyoruz? Sonradan
Hayır. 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 Haydi oğlum. Aferin. Aferin yürü. Yürü oğlum. Hayır. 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 Yürü bakayım. Maşallahınız var anladık ama yürü. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Yok, ben onu ondan önce onu aramıştım da buradaysan yakın, benim eve yakın da o.
Haydi. Haydi oğlum. Gel.
Tamam okey abi, ben dolaştırıyorum.
Gel.
Tamam okey okey abi tamam. Ben yarım saate arayacağım seni. Okey. Ben getiririm sana doğru.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gel.
Beri al oğlum diyor ama etkileyecek onu diyor.
He?
Etkiler o diyor. Sen boş ver diyor Gülcan'a. beş altı dakika içinde etkiler diyor. Değişir diyor.
E değişmeye başladılar bile Antalya baksana.
Dur.
Haydi. Haydi oğlum.
dört beş ay içinde, içinde etkiler o gösterir etkisini.
Hayvanlar canlandı bile baksana görüyor musun?
Bir daha vuracağım diyor beş.
Dışarıda duralım, hiç içeri girmeyelim biz. Yok yok iyiler maşallah bir ara.
Güzeldi güzeldi şükür.
İç oğlum işte iç. Felç oğlum. Hayret bir şey ya.
Karınları toksa ondandır.
Değil, tok değil ya.
Su koy.
Koydu.
Yok yani
Su koymadım ben.
Ha.
başka su koy. Ayrı su koy.
Dur bekle Serap bekle.
Su diyorum normal su.
Aha.
İçmeleri için. Otur oğlum aferin. Aferin.
Şükür. Daha iyiler.
<laughs> Ne oldu lan korktun mu? He? Koca oğlan.
Oğlum Efe. Efe.
Hı?
Oğlum.
Korktun mu oğlum?
Evet, içmedi.
Hadi sen iç bari. Biraz iç ya.
Keyfi yok.
Kapı dur. Kapı dur.
Hayır tabii uzak dur.
Şş, yapma, yapma bırak.
Lan iki çıkışın senin amına koyayım.
Efe gel oğlum. Oğlum. Haydi bakalım. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel.
O biraz düzeldi bile. He? Çok yemiş herhalde bence.
Böyle gidelim. Böyle gidelim.
Öyle gideceğiz.
Gel oğlum. Gel. Gel hadi. Haydi yürü. Yürü, bırakma onu şeyine ya. İnisiyatifine bırakma. Yürütelim.
Yavaş yavaş giderim zaten oraya. Yarım saat oluyor. Ha? Tabii ya, oraya gidene kadar yarım saat olur. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi hadi tamam. on dakikada gideriz oraya.
Haydi oğlum gel.
Zaten ne kadar para ne kadar çok çekiyorsun. Gene sok sular az daha.
Haydi oğlum gel.
Titreme yapıştı.
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü. Haydi oğlum yürü. Aferin oğlum. Haydi. Baron yürüsene oğlum. Niye kastırıyorsun? Yürü hadi. Hadi gel. Haydi.
Ne yeriymiş ya?
Merhaba abi. Haydi.
Ya daha oraya gidecek şeyi yok. Köpeğine. Hiç gerek yok. Baronu Ne kadar çekiyorsun be abi? Yok oraya gitmek yok, gel. Gel, gel Baron. Gel oğlum. Gel be oğlum, gel be oğlum. Biri dışarıda biri iyi bunun artık bak. İyi, ha?
Hı hı. Haydi oğlum. Gel oğlum gel. Gel. Gel aferin hadi. Hadi ağrıtmayın boynunu gel.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Gel hadi. Hadi oğlum. Haydi bir.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Haydi yürü oğlum. Aferin.
Aferin oğlum. Hadi oğlum. Hadi efendim.
İğnenin adı neydi abi?
Atropin.
Atrofin.
Onu da onu.
Bıraktım senin ipini. Gel, gel oğlum gel.
Şimdi dolaştırın. Ee, bir kırk beş dakika sonra bir daha görüşelim. Tamam.
Şimdi doktor, veteriner atrofin uyguladı. İkinci defa. Yarım saat kırk beş dakika daha gezdirin dedi. Şu an gidiyoruz. Genel olarak iyiler ikisi de. Baron daha iyi. Efe sonra almış herhalde zehiri. Efe şurada gelirken yapmaya başladı. Eline pençelerini ağzına sokuyordu. Baron daha önceden yapıyordu bu işlemi. Demek ki Baron daha önce yedi şeyi veya bunu daha önce önce etkiledi. Ama Baron daha iyi şimdi.
Yani e, Uçakla zehirli et mi atıyorlar?
Ama ben uçağı dün gördüm baba.
Dün, dün Şükrü'de de vardı aynı şey. Tilkileri kuduz aşısı yapmak için yem atmışlar. Ama onun deyişi o zehirledi.
Ha.
Ha, yani o öyle diyor.
He.
Ama yani tilkiyi zehirleyecek, kuduz aşısı yapacak şey niye zehirlesin?
Uçak çok yakından uçuyordu.
Değil mi?
Öyle olduğunu sanmıyorum. Belki gittiler yukarıda bir şeyler yediler. Bilemedim. Yani öyle bir şey yaptılar yani.
Anladım.
Ayağın takılmış ya. <coughs> Dur oğlum. Dur oğlum. Dur. Dur. Kaldır elini.